Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Umarım herkes çok iyi, keyfiniz yerinde ve sağlığınız yerindedir. Bu dönemde artık hepimizin sağlığı en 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 ön planda. Zaten her zaman öyle olması gerekiyor. Ama şimdi belki üç çarpı beş çarpı daha önemli. Ee, yorum yaptığınız için seviniyorum. Ee, sizinle belli bir paylaşımda olduğumuz için. Ee, bazı arkadaşlarımız e, yanaklar için e, daha e, ileri seviyeyi sormuş. Arkadaşlar, şimdi yine küçük, kısa ama çok etkili. Okay? Çenemizi dik oturuyoruz. Öncelikle dik oturuyoruz. Nefes al ve ver. Akıt nefesi. Tekrar al nefes ve ver. Güzel. Omuzlar indi aşağıya ve rahatız. Şimdi çenemizi öne çıkartıyoruz. Yukarı baş. Alt dudakla burnumuza değmeye çalışıyoruz. Burada on saniye bekliyoruz. ona kadar say, serbest bırak. Sonra tekrar. Kaldır başı. Çıkar çeneyi. Üst dudakla burnumuza değmeye çalışıyoruz. Orada on saniye kalıp serbest bırakıyoruz. Bu gıdının olduğu gibi toparlandığını hissedeceksiniz. Gıdıyla beraber yukarı doğru çıkacağız. Daha sonra X, X, X. İyice sık. Tamam. yirmi sayı bekliyoruz burada ve bırakıyoruz. on tane yapıyoruz. X. Sık. Okey. Ondan sonra bütün bunları yaptıktan sonra buradan tutuyoruz. Diğer kolumuzu yana açıyoruz. Başı eğdik ve dilimizi çıkartıyoruz. Çok güçlü yirmi tane. Bakın bu teması hiç kesmiyorum. Burayı çektim. Dili çıkartıyorum. yirminci de on sayı bekliyoruz. yirmi tane yapıyoruz. Ve on sayı bekliyorsun. Sonra çekiyorsun. İki e, kaş arasındaki farkı kendiniz gözlemleyeceksiniz. Lütfen geri dönüşleri bana yapın. Lütfen, bu benim için çok önemli. Farkları yaşamanızı istiyorum. Yaşadığınızı bildiğim zaman inanın gerçekten amaca hizmet ettim diye çok mutlu oluyorum.
Bunu yaptıktan sonra şimdi çene yukarıda, başı yana yatırıyoruz. Çene yukarıda. Yine çeneyi öne çıkartıyorum. Alt dudakla burnumu yakalamaya çalışıyorum. on saniye bekliyorum. Serbest bırakıyorum. Tekrar bunu yaptığınızda bütün buranın çektiğini hissedeceksiniz. Daha sonra üst taraflara doğru çıkacağız. O da şu şekilde yapacağız. Burnumuzu yukarı doğru, burun içi etlerini yukarı doğru çekeceğiz. Serbest. Serbest. Şurada kaslarımız var. Bu kasları yukarı doğru, burun içinden yukarı doğru. Serbest. İyice yaklaşayım. Buradaki kası görüyorsunuz değil mi? Bunu çalıştırmak. Ama bunu yaparken lütfen dikkat edin. Buralarda kaş çatmalar falan olmasın. Sadece bu kasları altmış tane de bunu yapıyorsunuz. Burayı fark edeceksiniz. Arkadaşlar lütfen bunları sabah akşam yapın. Gıdı bölgenizin nasıl toparlandığını, bu kısımların yukarı doğru çektiğini göreceksiniz. Yüzünüz toparlanacak ve sizden dönüşler istiyorum. Güzel dönüşler. Hepimizi mutlu edecek dönüşler istiyorum. Görüşmek üzere en kısa zamanda. Bay bay.